Hayatta bir tek seni sevdim.
Bir tek seni istedim.
İlk gördüğüm andan beri.
Başka biri yoktu gözümde.
Başka biri yoktu kalbimde.
Bir seni özledim.
Bir sana dokundum.
Doğru mu?
Kenan, yeter ama. Bu kaçıncı ya? Lafını söyle işte. Ezberleyemeyeceğim. Yarın rezil olacağım. Olamayacağım aktris filan.
Cevap ver. Doğru mu? Dokundu mu hiç Ramiz'e? Yok. Yok söyleme. Bilmek istemiyorum gerçeği, söyleme.
Dokunmadım. Niye dokunayım?
Öyle mi? Ama onu duydum. Seni sevdiğini söyledi. Sen ona bir şey hissetmedin yani.
Hissetmedim. Karşılıksız da aşkı. Çocukça bir şeydi. Bir şey olmadı. Elli kere konuştuk. Sen Ramiz'i duydun, çektin gittin. Biz burada sensiz yapamadık. Gelip seni aldık. Bitti. Sen geldiğin günden beri hiçbir şey olmadı. İnan artık ne olur.
Ben çıkıyorum çocuk. Hadi iyi geceler.
Ramiz abi. Bir şey soracağım.
Kenan?
Yarın Selma'nın seti var. İlk günü. Ya biz sabahtan beridir çalışıyoruz. Çok yoruldum. Bir yardım eder misin? Bak şunları okuyacaksın sadece.
Çıkıyorum dedi ya Kenan.
Kırmaz beni ya. Bir sahnecik prova. Değil mi abi? Gel abi böyle gel. Bak. Şunları okuyorsun. Her okuduğunda bir adım yaklaşıyorsun. E, senin için bir sakıncası yoksa tabii.
Hayatta bir tek seni sevdim.
Bir tek seni istedim.
İlk gördüğüm andan beri.
Başka biri yoktu gözümde.
Başka biri yoktu kalbimde.
Bir seni özledim.
Bir sana dokundum.
Seviyorum seni.
Ben de seni. Oldu mu?
Abi?
Becerebildik mi?
Yok ya, olmadı. Neyse. Hallederim ben.
Neyse, iyi şanslar. Hadi eyvallah.
Tamam mı? İkna oldun mu?
Vallahi bu telaffuzla hakikaten zor bu adama bir şey hissetmek.
Rahat bırak adamı Kenan. Unutalım hepimiz işte, izin ver. Gördün mü ne kadar rahattı? Bir şey hissetse yapabilir miydi? Çok heyecanlıydım. Ama yönetmen bayıldı. <laughs> Dedi ki... Şey değil miydi burası?
Ramiz'in evi.
Niye geldik? Ne yapacağız burada?
E abimiz değil mi? Bir karısının çocuğunu görelim. Ayıp oldu zaten, hadi.
Yok. Yok, sonra gelelim. Haber vermedik şimdi akşam akşam.
E hadi buyurun. Birer tabak da size koyayım.
Sağ olun, zahmet etmeyin.
Siz yerde mi yiyorsunuz hep böyle?
E hanım, kaç seferde söyledim sana sofrayı masaya kur diye.
Böyle gördük, ne yapayım? Memlekette böyle yeriz de.
E, tabii canım, insan neyse o. E, şaşırdım ama. Ramiz abi düşkündür lüksüne. Sonradan şey oldu demek ki.
Neyse. Setten geliyoruz biz de. Abi sen senaryoyu okumuş muydun?
Yok.
Aa, keşke okusaydın. Çok önemli bir sekans vardı bugün.
Ne vardı ne vardı?
Ee, şey o, bir sinema terimi. Antep'te var mı sinema?
Hayırdır çocuk ya? Sen hiç gelmezdin benim eve.
Aa Ramiz, iyi ettiniz. Merak ederdim seni. Ramiz hep çalar planı geceleri. Neydi? Bir ihtimal daha var mıydı?
Hiç söylemiyorsun abi. Bilsem sete götürürdüm seni bugün. Selma Canlı söyledi onu. Hem sinemaya da gitmiş sayılırdın. Gittin mi hayatında hiç sinemaya?
Sofrayı kaldıralım mı biz? Yardım etsene Kenan.
Yok. Erkek kısmı karışmasın. Biz seninle kaldırırız. Gel bacım.
Tatlı almıştım. Arabada kaldı. Alıp geleyim.
Ne oluyor ya? Niye böyle davranıyor bu çocuk?
Kenan mı? Hiç.
Biliyor mu yoksa?
Nereden bilecek Ramiz? Bu aralar biraz hırçın. Hapisinden geldiğinden beri kafası karışık. Bana da öyle genel.
Nasıl yani? Sana kötü mü davranıyor?
<laughs>
Doğruyu söyle.
Nasıl yapacağız Ramiz? Nasıl unutacağız?
Bir şey yaşamadık ki. Unutacağız. Kenan için.
Kenan için.
Geçti zaten. Bir şey yapmadık ki. Ha, gittim ben. Sinemaya. Gittim gördüm yani biliyorum.
Abi sen senaryoyu okumuş muydun? Aa, keşke okusaydın. Antep'te var mı sinema?
Dur. Dur burada dur.
Ne kutlaması şimdi bu? Bu kadar süslendin.
Çekim bitiyor ya, onu kutlayacağız.
Tarık da olacak mı orada?
Herhalde olacak. Başrol adam.
Bir de Tarık çıktı başımıza ya. O mu istedi böyle giyinmeni?
Tarık mı şimdi de?
Gördüm herifin sana bakışını.
Rol o, rol. Herhalde öyle bakacak.
Oo, hemen müdafaa etmeler.
Allah'ım. Kendine gel Kenan. Allah aşkına. Dayanamıyorum artık.
O herif kendine gelsin, ben kendime gelirim. Nasıl müsaade edersin ya? Hı? Neden sevgilim var demedin? Nasıl müsaade edersin o adamın seni sevmesine?
Sevdiği falan yok. Adam işini yapıyor.
Ben gayet iyi bilirim o işleri. Önce öyle işmiş başlar, ondan sonra seni hayatımın sonuna kadar seveceğim Selma. Sen de böyle mönül mönül bakarsın gözlerime. Bu mu istediğin?
Ne diyorsun sen? Kimden bahsediyorsun?
Kimden bahsedeceğim? Senden bahsediyorum. Ramiz'den bahsediyorum. Duymadın mı? Duydum. Nasıl yaptı diyorum ya? Nasıl yapar ya? He? Nasıl yaptı? Nasıl?
Bırak beni.
Affedersin. Kardeş buralarda kitapçı var mı? Böyle filmlerle alakalı kitap satan filan. Yönetmenler, işte senaryo filan.
Selma! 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 Selma nerede?
Ne bileyim, ne oldu?
Yok bir şey. Ne bunlar?
Ee, şey... Şey aldım, birkaç kitap aldım.
Bir o kaldı. Çok anlayacaksın ya Allah'ın kabadayısı. Oku anasını satayım oku.
Ne yaptım lan ben sana? Derdin ne senin?
Heh. Senin derdin onun derdi. Aykut. Selma Hanım'ı gördün mü?
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kenan arıyordu. Bir şey mi yaptı yoksa?
Tanıyamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne oldu bu çocuğa ya? Tamam gitti abisine, kafası karıştı ama yetti. Bana da barut. Ya ben ne yaptım ona? Üzülme. Kenan o bizim çocuk. Biz de sabrediyoruz bak. Sen de sık dişini biraz. Geçer. Böyle değildir o. Düzelir. Tamam ağlama Selma. Çocuğu yok. Tamam. Ağlama. Geçti.
Yapamayız.
Kenan için.
Yoruldum artık. Kendimden yoruldum. Pislik bir herif oldum ya. Ama her gece kabuslarımda o hani seni seviyorum Selma diyordu ya.
Kenan.
İçeride Kenan. Misafiri varmış.
Tam bir film yıldızı gibi olmuşsun. Artık öylesin gerçi.
Biliyorum. Kenan için.
Ramiz deli gibi uğraşıyor her şey eskisi gibi olsun diye. Selma da bitti diyor. Uzak duruyor benden, unuttu diyor. İnanıyorum. Ama yine her gördüğümde
Eyvallah, rahatsız olma.
unutamıyorum.
Ee çocuk, bir kadeh kaldırırız artık ha filmimize.
Kenan film bitti deyince icabet etmemek olmazdı.
Hoş geldin. Selma da bir gelemedi hala.
Ne yapacaksın Selma'yı?
Heyecanlı, çok heyecanlı. Hazırlansın bırakalım.
Çok çalıştı ama. Hak etti.
Hakikaten de öyle. Gittim gördüm. Çok emek vermişler.
Nereye? Nereye gittin?
Sete götürdüm abimi birkaç kez. Seni de götürdüm ama yoğundu. Sinemada görürsün artık. Şey nasıldı abi? Sen de vardın. Sen bana lafını unutmuştu. Hemen sufle verdim, hatırlattım. <laughs> ee, sufle lafını unutan oyuncuya hatırlatmak demek.
E, şey nasıldı? Sen aniden kadraja giriverdin ya.
Kadraj çerçeve demek. Ee, kameranın gördüğü kısım. <laughs> Yönetmen de hoşuna gitti ama. Dur orada dedi. Resmen figüranlık yaptı.
Senaryoyu okudum ben dedin. Güzel. Daha çocuk ikiziyle değil de asıl kızla evlenseymiş daha iyiymiş.
<laughs> Abi. <laughs> Abi sen ne yaptın ya? <laughs>
Ee, şey kusura bakmayın Ramiz Bey ama onlar aynı kişi. Yani kız numara yapıyor ikiziyim diye.
Kenan, gel şu gazetecilerle bir konuş ya.
Sen konuş. İkizleri anlatırsın.
Seni sordular. Daha fazla sarhoş olmadan kalk ver şu röportajı. İşimiz gücümüz var hadi.
Ne yapacağımı söyleyemezsin sen bana.
Çocuk.
Değilim ben artık çocuk filan. Büyüdüm. Çok büyüdüm. Abilik taslama artık bana.
Kenan oğlum. Abin sayılırım ben senin.
Boş versene sen. Abim burada benim. Öz abim. Herkes yerini bilsin bundan sonra.
Ama Kenan...
Yeter be Kenan. Bu da ikimiz için.
Aykut. Viski. Bu sefer her şeyi mahvettim değil mi? Ramiz abi.
Geri dönüşü olmayanlar.
Ramiz abi.